Arkadaşlar selamlar herkese, rekor kırmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bizim bir Prince kasamız vardı. Ondan açacağız ama öncesinde promo kodu yerine F B B yazarak bedava yirmi lira bakiye ile kasa açabilirsiniz. Ayrıca bakiye yatırırken de F B B kodum sizlere yüzde on bakiye bonusu veriyor. Bir de gelip şu Daily Free kasasından her gün açarsanız yine bedavaya kasalar açabiliyorsunuz bakiye alıp. Şimdi Premium Life kasasını bir önceki videomda anlatmıştım sizlere. yüzde yüz bıçak çıkıyor. Yani yüzde yüz bıçağınız oluyor ve bunu F B B kodunu kullanarak bakiye yatırdığınızda e, ucuza açabiliyorsunuz. Zaten kasa da şu an indirimde. Eğer şansınıza farklı bir bıçak gelirse inanılmaz kar ediyorsunuz. Mesela normalde bir tanesi yüz elli dolarmış, yüz otuz iki dolara düşüyor. Ama siz F B B koduyla yüz yirmi dolar yatırdığınızda bu yüz elli dolarlık kasadan açabiliyorsunuz. Şöyle bir tekli açalım. Bıçak dışında hiçbir şey çıkmıyor ama en ucuz bıçak çıksa bile e, bazen kar edebiliyorsunuz. Mesela bize bakın ne kadarlık bıçak çıktı. Ben bunu yüz yirmi dolara açmıştım F B B kodu sayesinde. iki yüz otuz dolarlık bıçak çıktı. Yani yüz dolar kar ettik. Mis gibi. Başka açalım şöyle bir beş tane. Farklı bir bıçak alabilecek miyiz? Karambit kaçtı. Aa bak, bir tane bıçak parçası. Bedavaya bıçak. Size herkese sürekli göstermek istediğim şeylerden birine sonunda ulaştık arkadaşlar. İki tane bedava item alıyorum. Bunlar nasıl oluyor biliyor musunuz? F B B kodunu kullandınız. Herkese bakiye yatırdınız diyelim. Açtığınız kasalardan item parçaları düşüyor. Eğer o item parçalarından dört tane yaparsanız bu itemleri bedavaya görmüş olduğunuz gibi envanterinize çekip kullanabiliyorsunuz. Buradan send dediğinizde envanterinize gönderiyor. Ben de şu anda iki tane bedava item katlamış oldum. Bayağıdır bakmıyordum. Birikmiş birikmiş, sonunda bu videoda görmüş olduğunuz gibi bedavaya bin iki yüz dolarlık item aldık. Sizler de yine kasa açarak e, böyle item parçalarından bedava item çekebilirsiniz. Tabii ki kolay çıkmıyor ama çıktığı zaman da böyle tadından yenmiyor dostlar. Bak bir tane daha geldi mesela. Yani bu kasa hem indirimde olduğu için hem de item parçası düşürdüğü için açmayı çok beğeniyorum. Çünkü bak, ah karambit kaçırdık. Ucu ucuna kaçtı. Bir tane raskot aldık. Bakıyoruz zarardayız. Bir tane daha açıyorum beşli. Zınk. Bu sefer yine battık. Sıkıntı yok. Aynısından bir tane daha açıyorum beşli. Eğer bundan da katlayamazsak katlayamadık görmüş olduğunuz gibi. Hemen geliyorum. Prince kasasından devam ediyorum. Prince kasası yine bu sitede benim en sevdiğim kasadır. Sıralamaya girmek için tabii ki de açmaya başlayalım. Şöyle baktık abi. Adam bin yedi yüz dolarlık item çekmiş. beş tane açalım bakalım geçebilecek miyiz? Yani şu sıralamaya girsek benim için yeterli. beş tane açtık. Yani Fire Serpent gelse büyük ihtimalle sıraya girerdik ama gelmediği için bu itemlerle giremeyiz. Hemen bir beş tane daha açıyorum. Yavaş bir şekilde açıyorum çünkü bunu izlemesi çok sarıyor beni. Geçen itemleri görüyorum en azından. Kaçan itemleri görüyoruz. Bir tane Slaughter çıktı ama o da zarar maalesef. Hemen bir tane daha açıyoruz. Bu arada çok kötü gidiyoruz ha. Aşırı kötü gidiyoruz. Acilen katlamamız gerekiyor. Hadi oğlum. Çok kötü. Yine iki tane Silk Tiger aldık ama aşırı kötü çıktı. Bir beşli daha açalım. Az önce bedava gelen itemler bu kasa sayesinde yok oldu gitti diyebiliriz. Ah be, Glock Fade gelseydi bari en azından. Bayağı bizi öne geçirirdi ama gelmedi arkadaşlar. Son bir iki tane açalım. Hızlı bir şekilde açacağım. Yani kar ettirmiyor ki. Son iki tane açamıyorum. Bir tane daha açalım buradan.
Zınk diye koyduk. Yine zarar ettik. Bir tane daha açabiliyoruz. Hızlı bir şekilde açtım yine. Oğlum bir tane katlatmadın ya, yazıklar olsun senin gibi kasaya yani harbiden. Neyse en azından envanterimizde bedava aldığımız itemler duruyor. Bunları açmayacağım, kalsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. F B B kodumu kullanmayı unutmayın.